Azerbaycan'da hafta sonu en güzel aktivite nedir?
Əlbəttə, səhər yeməyi.
Breakfast on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'de yaranan, gelişen ve popülerliğini devam ettirerek günümüze kadar gelen kahvaltı serüvenini bu sefer de burada denemeye geldik. Bu kahvaltıya üç çeşit ana yemek, bizzat kendileri tarafından pişirilmiş taptaze ekmekler, simit, açma, yumurtalı ekmek, sosis tabağı, zeytin çeşitleri, kek, waffle, meyve suyu, salam çeşitleri, çay ve bu masada gördüğünüz her şey bu menüye dahil.
Biz yumurta, pankek, ayrıca
Ayrıca kahvaltı setlerine yüzde on indirim olduğunu da belirtmek isterim. dört beş kişilik olan bu şahane kahvaltı seti hem doyurucu hem lezzetli hem de uygun fiyatlıydı.
hem ayrıca
Ayrıca Fıstık Restoranı'nda elli manat üstü harcama yapanlara kahvaltıda kullanabilecekleri yüzde yirmi indirim kuponu hediye ediliyor. Bu kahvaltıda her şey mükemmeldi ama özellikle benim favorim kükü yemeği ve şefin özel tarifi olan o mükemmel pankeklerdi.
bu ve
Azerbaycan Bakü'de yediğim en lezzetli sigara böreği de buradaydı. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ve peyniri bol boldu.
İndi sən mənə Azərbaycanca de. Xoşuma gəldi.
Çok dadlıdır.
Fıstık Restoranı'nı öğle ve akşam yemeklerinde de tercih edip meşhur kebaplarını ve yemeklerini de tadabilirsiniz.
O